Arkadaşlar. Eksi 3 küçük eşit 1 eksi 2x bölü 3 küçük 5 eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır şeklinde bize bir soru sorulmuş. Şimdi eksi 3 küçük eşit 1 eksi 2x bölü 3 küçük 5 eşitsizliğinde her iki tarafı 3 ile çarpsak. Eksi 9 1 eksi 2x küçük 15, her taraftan şurada 1 olduğu için 1 çıkarsak eksi 10 küçük eşit eksi 2x küçük 14 gibi bir eşitsizlik çıkar. Bize x tam sayıları sorulduğu için arkadaşlar her tarafı eksi 2'ye bölsek ve şunu hatırlayarak bölsek, bir eşitsizlik negatif bir sayıya çarpılır ya da bölünürse eşitsizlik yön değiştirir. O zaman burada eksi 10 bölü eksi 2 5 küçüktü büyük eşit olacak. Eksi 2'ler gidecek, elimizde sadece x kalacak. 14 bölü eksi 2 ters dönecek, eksi 7 olacak. X tam sayılarının toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bu arada 5 eşitlik olduğu için dahil, eksi 7 eşitlik olmadığı için dahil değil. Bu aradaki tam sayılar 5, 4 şeklinde 5, eksi 5, eksi 6'ya kadar gidecek arkadaşlar. Artı 5 ile eksi 5 arasındaki tam sayıların toplamı birbirini götüreceği ve 0 yapacağından dolayı bizim cevabımız eksi 6 olarak çıkacaktır. O da A seçeneğidir arkadaşlar.